Muğla ili Seydikemer ilçesinde yer alan Gizlikent Şelalesi'nden herkese merhabalar. Şelale Fethiye'ye yaklaşık kırk beş kilometre, kırk beş dakikalık mesafede olup Saklıkent Kanyonu'na da yaklaşık beş yüz metre uzaklıktadır. Gizlikent Şelalesi'ne giriş ücretsizdir. Yalnızca girişte otopark ücreti olarak on beş T L alınmakta olup eğer girişte bulunan restoranlarda yemek yerseniz yemek ücretinden bu ücret düşülmektedir. Girişte hediyelik eşya satan mağazalar, restoranlar ve zipline bulunmaktadır. Vadiye yaklaşık iki yüz elli basamaklı dik bir merdivenden inilmektedir. Vadinin içerisinde terlik veya ayakkabı ile yürümek oldukça zor olduğundan deniz ayakkabısı veya lastik ayakkabı ile gitmenizi öneririz. Eğer bunlar yok ise vadi girişinde lastik ayakkabı kiralayabilir ya da satın alabilirsiniz. Şelaleye ulaşmak için yaklaşık üç yüz metre yürüyebilirsiniz. Bu da yaklaşık yirmi dakika sürmektedir.
Bir dakika dinlenelim mi Meral?
Vadi içerisinde suların, kayaların, yeşilliklerin içerisinden yürürken zaman zaman zorlanıyorsunuz. Ama mis gibi orman kokusu, muhteşem manzara her şeyi unutturuyor. Yürüyüş boyunca kimi yerlerde rahat geçebilmeniz için tahta köprüler kurulmuş.
Tabii canım. Hayır, bu kadar keyifli olmaz.
Ve vadinin sonunda sizi yaklaşık on beş yirmi metreden dökülen muhteşem şelale karşılıyor. Eğer cesaretiniz varsa buz gibi suyun altına girebilir ve serinleyebilirsiniz. Ve yürüyüş sonunda tesislerde mutlaka tava dondurma yemelisiniz ki inanın pişman olmayacaksınız.
İstediğiniz meyvelerle ve süt ile yapılan dondurma eksi yirmi derecede pişirildiğinden top şeklinde değil de plastik kaplar içerisinde rulo şeklinde servis edilmektedir.
Efendim? Eldiven var mı? Çift eldiven lazım ya Caner'e.
Ve bir gezimizin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Yeni yerlerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.